Ya da Cazibe, ikisinden birisi. Hülya. Senden rica ediyorum lütfen ama.
Ah.
Ve bana geldi. Tam kafaya alınacak adam. Takıntılarım olduğunu biliyordu. Ve bir cüzamlıyla yüz yüze gelemeyeceğimi de biliyordu. Yani Hülya, sana bir şey söyleyeyim. Sana yemek ısmarlayan şu doktor dışında ortada cüzamlı müzamlı yok. Aa, sen içiyor musun onu? Ay, gerçekten çok tuhafsın. Yani bir haftadır bana hoşgörü dersi veren kadın nereye gitti acaba?
Susar mısın acaba? Hayır yani sen hiçbir cüzdanlının suyundan içtin mi? Biz resmen öpüşmüş sayılırız ya.
Öpüşmek mi? Aa, sen yani o adamla öpüştün mü yoksa?
Ne münasebet canım? Aa, ne alakası var yani? Öyle biz bir bakıştık biraz.
Ha. Cahil cahil konuşuyorsun Hülya. Bir defa bakışmakla hastalık hastalık bulaşmaz. Ben bir cüzdanlının elini sıktım, elini, elini.
Seninki gerçek bir cüzdanlı değildi canım. Ama benimki gerçek cüzdanlı. Sen bunun ne demek olduğunu hayal edebiliyor musun ya?
Evet ama başta ben de öyle zannettim. Gülme komşuna gelir başına. Hadi bakalım bayanlar önden.
Hayır.
Evet. Tırman bakalım. Ben tutuyorum. Aa.
Dikkat et.
Tamam. Ayakkabıma dikkat et. Yeni boyadım.
Tut, iyi tut onu.
Tamam.
Evde biri olmasın.
Aa, hayır değil. Sabahtan beridir arıyorum. Cevap veren olmadı.
İyi.
Anahtarları aldın mı?
Evet, evet.
Duydun mu sen de?
Ne oldu?
Duydun mu?
Evet.
Gel.
Şöyle geçin, ben size haber vereceğim. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Yok yok, gerek yok. Böyle bir göz gezdiriyordum.
Göz mü gezdiriyorsunuz?
Lafın gelişi bacım. Bir arkadaşı bekliyorum.
Hemen geliyorum.
Ahmet? Nasılsın?
Sağ ol doktorcuğum, sen nasılsın? Bu çerçeve duvardan düştü de ne yapsak diye şey yapıyordum, düşünüyordum.
Sağ olasın. Onu hallederiz biz.
Teşekkür ederim.
Turp gibi görünüyorsun maşallah.
Sayende doktorcuğum, çok teşekkür ederim. Turp gibiyim şükür. Doktor bey, duyduğum kadarıyla benim bir arkadaşımla görüşüyormuşsunuz. Hülya Uçar.
Aa, siz tanışıyordunuz değil mi? Olağanüstü bir kadın o Ahmet. En azından benim için öyleydi. Çocuk yanına Hansen basiline yakalandığımı söyledim. Birden panikleyip kaçtı. Ne cehalet.
Hadi ya, öyle panikleyecek bir tip değil ama. Hansen Basim mi dedin, ne dedin abi?
Hansen basili. Bildiğimiz cüzam hastalığı işte.
Hadi ya, demek kaldıramadı. Hastalık, cüzdan hastalığı, insan hastalıkları.
Ahmet, onunla önemli bir konuda konuşmam gerek ama bir türlü ulaşamıyorum. Sonra bu Ekim Çelen denen adam Hülya ile Derviş Bey'e Kimono Adası'nda yaşadığını ve oraya geri döndüğünü söylemiş. Sabah bir araştırma yaptım. Oradaki cüzdanlı kolonisi 2 yıl önce boşaltılmış. O adam Ekim Çelen olmayabilir Ahmet. Hem o kadar sargı bezine ne gerek var? Çok saçma.
Sahi, ben şu kadının evine gidip birkaç soru sorsam iyi olacak.
Ahmetciğim ya, ben de seninle gelebilir miyim? Belki Hülya'ya bir yardımım dokunur.
Tabii ki gelebilirsin.
Hadi gidelim.
Alo. Ha? Acelesi var mı? Tamam geliyorum.
Oh. Aa, ne bu? Ağırlık mı bağlamış?
Çabucak bassın diye. Büyük ihtimalle kocasına da 5 yıl önce aynısını yaptı. Ben bu adamı biliyorum. Cüzdanlı adam bu işte.
Cüzdanlı benimki mi?
Hayır hayır, benimki Hülya.
E tamam hadi telefon edelim. Benimki arabada kaldı. Sende telefon yok mu? Buraya gel. Çabuk. Galip hadi.
Aa, hayır hayır, hayır o taraf olmaz.
Hadi tamam. Lütfen. Hiçbir şey olmayacak hadi. Hadi gel. Atla.
Bu ne ya?
Bilmiyorum. Belki hırsızlık olabilir.
Hadi hızlı hızlı Hülya hadi.
Aa dikkat et. Eğil, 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 eğil. Eğil.
Ah kahretsin.
Ah.
Kımıldama! Kaldır elleri!
Galip Ahmet. Ahmet orada.
Hülya batıyoruz şu anda.
Aa, o matkap sesi nereden geliyor anladım ben. Kadına bak ya. Kayı delik açmış işte.
Kaldır elleri dedim. Kımıldama! Kımıldama vururum. Ellerini yukarıda göreyim. Dizlerin üstüne çök. Çök dedim.
Of, tamam.
Silahı bırak. Ellerini arkada göreyim. Ellerini arkada göreyim. Kendini Tomb Raider mı zannediyorsun bacım? Ha? Nereye kaçıyorsun?
Ah. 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 Ah.
Hadi çık.
Ah. Evet. Gel hadi. Gel bir elini.
Burada kaldım.
Galip çek. Şey yap kendine. Allah Allah. Gel şu kürek şey yap bu tarafa doğru. Galip evet. Tamam onları tut. Tut geç oraya. Kürekleri tut. Evet çok güzel. Hadi. Hadi. Tamam. Hadi. Tamam tut.